Ama o hak etti. O hak etti. Her şeyi hak etti.
Onun kayınvalidesi var, evlere şenlik.
Her şeyi öyle ben konuştu ya öyle üstten üstten.
Sevmiyor. Büyük ihtimalle kocamla ayrı eve çıkarız diye düşünüyorum. Başka bir şatoya kiraya çıkabiliriz. Bilmiyorum.
Şu an Elizabeth gruptan ayrıldı yazıyor ekranda.
Başka şatoya kiraya.
Yani Meghan'dan beter çıkarsın sen. O da dağıttı hepsini. Konumuza dönersek makyajını biraz daha ne bileyim şeftali tonlarını ben mi yanlış görüyorum buradan? Biraz Şeftali mi onun
Şeftali.
Ben baktım böyle hani düğün salonlarında hep böyle abartı makyaj yapıyorlar.
yanakları?
Ben de kirpik taktım. Hatta ilk defa taktım.
Gördüm kirpik takmışsın.
Normalde takmıyorum. Baktım düğün salonlarında hep böyle abartı kullanıyorlar. Ben de dedim bu sefer böyle yapayım. Normalde daha sade bir makyaj isterdim ama.
Detayları seviyorsun. Madem geleneksel düğün salonunda bir kese beklerdim, altın kesesi. Alyans gibi bir şey olabilirdi. Saçları da biraz daha toplayabilirdim ama genelinde evet modası geçmeyeceksen minnacık daha aşağıda olabilir diye düşünüyorum. Şu bel kısmı. Bir aşağı ister misin? Biraz aşağı. Yok, eminim yukarıdan daha güzelmiş ama bu belli olmuş. Yani genelinde güzelsin. Senin için
Peki, teşekkür ediyorum.
Ben de yukarıda böyle istiyorum.
Sen de kırmızı takımdan bir kişiyi yedim. Üçüncüyü de yemek istiyorum. O yüzden hediye seçiyorum.
Ben de yiyeceğim.
Evet.
Acil, acil bir randevu almam gerek. Hı hı, evet. Evet hastasıyım. Görkem Bilgen. Hı hı. Evet, 10 haftalık. Ben yani bir sorun mu var bilmiyorum ama kanamam var.
Merhaba Görkem Hanım. Sorun nedir?
Benim kanamam oldu. Ben kontrol ettirmenin iyi olacağını düşündüm.
İyi yaptınız. Bir bakalım. Şöyle biraz aşağı doğru.
Bir de kanamanın dışında benim çok ağrım var.
Neresi?
Şurası.
Enfeksiyon kapmış olabilirsin. Bir bakalım.
Kapatabiliriz. Aşınmalar var.
O ne demek?
Birden çok aşınma var. Kanamalarının ve ağrılarının sebebi bu olabilir. Bebeğe bir bakalım. Şöyle birazcık sıyırın. Bu birazcık soğuk gelebilir.
Bir sorun mu var?
Yok, hayır. Bir sorun yok. Bak, bebek orada büyüyor. Kalp atışlarını dinlemek ister misin? Kalbi son derece sağlıklı atıyor. Gitmeden bir fotoğrafını verelim ufaklığın sana.
Olur. <laughs> Çok teşekkür ederim.
Karar.
Yani siz şimdi bu aşınmaların enfeksiyon kaynaklı olduğunu söylüyorsunuz.
Bu yaralar enfeksiyon kaynaklı olamaz. Ama merak etme, iyileşmeyecek yaralar değil. Endişelenmene gerek yok. Biz çiftlere hamileliğin bu evresinde herhangi bir yasak koymuyoruz. Ama yine de kocanı haberdar edip belki birkaç gün
Bir dakika, bir dakika. Ben anlayamadım. Kocam mı?
bu tip aşınmalar cinsel ilişki sırasında vajinada kendiliğinden istemsizce meydana gelebilir.
Ben Ben test yaptırmak istiyorum.
Ne testi?
TKNA. Vücudumda TKNA olup olmadığına bakılmasını istiyorum. Hemen.
TKNA mı? Uyuşturulduğunu mu düşünüyorsun? Test sonucun negatif.
Emin misiniz?
Evet. Görkem, iyi misin? Neden test yapılmasını istedin? Test sonucun negatif. Evet.
Ha, Görkem, neredesin ya? Ben de kapıyı kırıyordum burada resmen ya.
Uyuyordum abi ben, duymamışım.
Uyuyor muydun? Ya çok özür dilerim. Sen uyuyordun, ben de seni uyandırdım. Çok haklısın ya. Bizim hanım da böyle hamileyken kafasını nereye koysa uyuyordu. Ben de...
Yok abi, önemli değil. Ne oldu?
Yo bir şey olmadı, merak ettim. Sen telefonları da açmayınca böyle ben de bir şey mi oldu diye bakayım dedim.
Ben hastaydım, uyuyordum. O yüzden telefonların hiçbirini duymadım Erdal abi. Karakolda bir sorun mu var?
Yo yo. Karakolda her şey aynı. Bıraktığın gibi. Ne bileyim işte ben başına bir şey mi geldi acaba diye böyle meraktan geldim. Ama iyisin maşallah. İyisin değil mi?
İyiyim abi, ben dinlenmek istedim sadece.
İyi yapmışsın, iyi yapmışsın.
Tamam, madem öyle o zaman yolcu yolunda gerek. Sen de yat dinlen. Var mı bir isteğin?
Yok. Yok sağ ol.
Peki, tamam. Hadi eyvallah o zaman.
İyi akşamlar.
Ya ben sana işe niye gelmedin dedim ama meraktan dedim yani. Sabahın köründe gel de karakolda nöbet tut demedim ki. Sabah sabah gelmişsin. Hayırdır?
Abi iyiyim ben, bir şey yok. Uyku tutmadı, o yüzden geldim. Şu kahveyi içeyim, açılırım.
Dün içemediğimiz kahve bugüne kısmetmiş demek.
Nereden abi ya? Uzatmasak mı?
Uzatmasak mı? Uzatmayalım peki. Uzatmayalım. Ne oluyor uzatmayınca Görkem? Son zamanlarda sende bir şey var. Bir tuhafsın, bir düşüncelisin. Ne oluyor? Ha? Söyle. Ha?
Abi ben bir karar verdim. Doğum iznine ayrılacağım.
Hoppala paşam, malkara keşan. Yahu daha 7 ay yok mu senin doğumuna? Nereden çıktı şimdi doğum izni ya durup dururken? İyi misin sen?
İyiyim abi.
İyiyim abi. İyiyim abi. Hep iyiyim abi, iyiyim abi. Ben anlamıyorum ki nasılsın yani. İyiyim abi diyorsun ama yüzünü döküyorsun sürekli. Önce bir eğitime gideceğim dedin. Şimdi de doğum izni diyorsun. Vallahi anlamıyorum Görkem. Ne oluyor? Sen bu davayı mı kafaya taktın? Ya ama böyle her davayı kafaya takacaksak vallahi işimiz var seninle yani. Tamam, anladım. Üzülüyorsun. Ama ben de üzülüyorum Görkem. Ne yapalım? Ben sana en başta söylemiştim bu işler belli olmaz diye. Bilmiyorum ki. Yani durum nereden nereye geldi? Belki de o yalan söylüyor. Bilmiyorum, gerçekten bilmiyorum yani. Şimdi bir de kadına dava açmışlar. Herkes üstüne gelecek. Vallahi işler iyice karıştı. Belki de biz yanıldık. Ne bileyim ben anlamıyorum ki. Nereden nereye geldi bu dava ya? Vallahi inanamıyorum yani. Yapacak bir şey yok. Hayat devam ediyor. Nereye? Görkem.
Pardon, Mehmet Emir Gürsoy'un odası ne tarafta?
İleride solda.
Sonuçlar beklediğimden bile iyi. Ben bile bu kadarını ummuyordum.
Mehmet Emir Hocam hastanemizin en iyi kalp damar cerrahi uzmanlarından biridir.
Murat neredesin? Tamam. Ah, Görkem.
Deniz, korkuttum seni, özür dilerim.
Önemli değil, sen çaldın mı zili, ben duymadım.
Yok, çalamadım. Daha doğrusu çalmadım.
İyi misin?
Evet, sen bir yere gidiyorsun galiba.
Evet, bir işim vardı benim, çıkacağım. Ne oldu, niye geldin?
Deniz, ben buralardan geçiyordum. Seni merak ettim, bir bakmak istedim. İyi misin, her şey yolunda mı diye.
Yani işte iyiyim.
O zaman ben gideyim.
Tamam, görüşürüz sonra.
Görüşürüz.